İslam'ın beşinci şartı hacdır. Ali bin İbrahim Dağıstani Hazretleri Nakşibendi şeyhlerinden bizzat olup Dağıstan'ın Berküşat kasabasında doğdu. Medine-i Münevvere'de yerleşip Seyyid Muhammed Ürmevi'ye intisap ederek Nakşibendi yolunda sülukunu tamamladıktan sonra icazet aldı ve çok talebe yetiştirdi. 1116, miladi 1704'te orada vefat etti. Kemul Menasik, isimli eserinde şöyle buyuruyor. İslam'ın beşinci şartı hacdır. Ömründe bir kâr, kabe'yi Muazzama'ya gitmek farzdır. İkinci ve daha sonra yapılan hakılar, nafile olur. Hac, lüget, kastetmek, yapmak, istemek demektir. İslamiyet'te, belli bir yeri, belli bir zamanda, belli şeyleri yaparak ziyaret etmek demektir. Bu belli şeylere, menasik, denir. Menasikten her birine, nüsük, denir. Nüsük, ibadet demektir. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, hicretin 10. yılında, Kusva adındaki devesine binerek hacca gitti. Ticaret yapmak ve haç etmek için giden kimsenin, hac niyeti ziyade ise, sevap kazanır. Sevabın miktarı, hac niyetinin çokluğuna göre değişir. Ticaret niyeti çok ise veya iki niyet eşit ise, hac sevabı kazanamaz. Fakat şartlarını yerine getirdi ise, yalnız farzı yapmış olur farzı yapmamak azabından kurtulur. Gösteriş için yapılan her ibadet ve hayrat ve hasenat sevabı da böyledir. Haç yapan kimseye, hacı denir. Üç türlü hacı vardır. Bir müfrit hacı, İhrama girerken, yalnız hac yapmaya niyet eden kimsedir. Mekke'de oturanlar, yalnız müfrit hacı olur. İki karin hacı, Hac ile umreye birlikte niyet eden kimsedir. Önce umre için tavaf ve say edip, sonra ihramdan çıkmadan ve tıraş olmadan, haç günlerinde haç için, tekrar tavaf ve say yapar. Kıran haç sevabı, diğer ikisinden fazladır. Üç 3- Hacı. Haç aylarında umre yapmak için ihrama girip ve umre için tavaf ve say yapıp ve tıraş olup ihramdan çıkar memleketine gitmeyerek, o sene, terviye gününde veya daha önce, haç için ihrama girerek, müfrit hacı gibi haç yapan kimsedir. Yalnız, tavafı ziyaretten sonra da say yapar. Temettü, haç sevabı ifraat hacdan çoktur. Haç ayları, şevval, zilkade ayları ile, zilhiksenin ilk on günüdür. Karin ve mütemetti, hacıların şükür kurbanı kesmesi vasiptir kurbanı kesemeyecek ise, zilhiksenin 7, 8 ve 9. günlerinde ve bayramdan sonra 7 gün daha oruç tutması lazım olur. Hepsi 10 gün olur. Mekkeliler karin ve mütemetti olamaz. 30 Ağustos 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.